Gösterinin ardından izleyicimiz Cengiz Bey demiş ki Türk Yıldızları'nın sürprizi e, muhteşemdi Ceren Hanım. E, Allah hepsini korusun inşallah demişler. Ayrıca İzmir için de geçmiş olsun dileklerini paylaşmışlar. Bir izleyicimiz yazmış, özel çocukların İstanbul gezisini tekrar dile getirir misiniz? Böyle bir talebimiz var. Okulumuz İhsan, e, İsacan Bezirci, okul ismi de verilmiş. Sayın Başkan'dan böyle bir talep var. Sanıyorum şu an Ecdadın izinde İstanbul gezisi devam ediyor ama sonrasında e, plana programa alınabilir diye düşünüyorum. Şu an halihazırda zaten devam ettiği için e, henüz bir açıklama yoktur diye düşünüyorum ama ben sizlerin sesi olmaya devam edeceğim. Onda e, herhangi bir sıkıntı yok. Onun dışında e, Çarıklar Belediye Otobüsü'nün saatlerinin düzenlenmesi gerektiği konusunda bir mesaj gelmiş. Bir de e, Sille Ak Mahallesi'nde oturuyoruz, mahallemize sağlık ocağı istiyoruz demiş bir izleyicimiz. Sevgili seyirciler, şimdi sizleri yirmi beş yaşındaki üniversite öğrencisi Ayşe Yılmaz'la tanıştıracağım. Ayşe'yi görüyorsunuz hemen arkamda. Müthiş bir yeteneği var. Çok güzel resimler yapıyor ve zaten bu alan üzerine de eğitim görüyor. Ayşe'nin doğuştan kolları yok. Tablolarını ise ayağıyla çizip boyuyor. Ve Ayşe'nin şimdi bir hayali var. Hepimizden de destek bekliyor.
Ayşe Yılmaz, Necmettin Erbakan Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Mimarlık Fakültesi üçüncü sınıf resim öğrencisi. Engel tanımadı, kolları olmadan ayaklarıyla resim yapıyor.
Ortaokulda falan böyle hocalar işte çizimler yaptırmaya başladılar. Bir tane bayan hocam vardı, hep derdi işte sen çok yeteneklisin, işte yap- yapıyorsun, güzel yapıyorsun falan filan. Sonra sosyal medya aracılığıyla işte bir tanıdığımızın aracılığıyla ahşap yakma sanatına başladım. O dönemde e, işte buraya falan geldik, bir sergi düzenlediler. Daha sonra o düzenlenen sergide işte buradan e, fakülteden hocalarımla falan denk geldi. Sonra bizim işte burada otur, okuyan memleketlim vardı. O işte sen niye okumuyorsun? Ya insanlar ve çevrenin böyle teşvik etmesiyle aslında bir nebze geliştirdim.
yirmi beş yaşındaki Ayşe'nin kolları yok. Yeteneği, cesareti ve azmiyle yola devam ediyor, engel tanımıyor.
Bıkmıyorum. Aslında sanat beni rahatlatıyor. Yani böyle yaptıkça hani bir meşgalem var önünde. Yapıyorsun ve ortaya güzel bir şey çıkıyor. Hani ve ben bunu elimle yapmıyorum, ayağımla yapıyorum.
Hayalleri var, onun için hiç de imkansız olmayan, protez kol için hocaları ve arkadaşları tarafından kampanya başlatıldı, daha çok desteğe ihtiyaç var.
Hedeflerim ilk başta tabii sağlık açısından e, bu yapay zeka biyonik protez kollarıma kavuşabilmek. Engellilere yönelik bir atölye açıp e, daha çok böyle hani otizmli çocukların hayata bakış açısını acaba nasıl kağıda aktarabiliriz açısından bir çalışmalar düzenlemek istiyorum. Yani insanlar hani e, bir bağış yapmak istemeseler bile en azından e, bu afişleri ya da benim hani böyle bir şey yaptığımızı e, paylaşıp Hani diğer yardımsever insanların duymasına vesile olurlarsa bu bizim için bence büyük bir şey olur.
Ayşe okuldaki başarısı ve yeteneğiyle hocalarının da gözdesi oldu.
Ayşe Yılmaz bizim özel öğrencilerimizden bir tanesi. Ee, doğuştan kolları olmadığı için yapay zeka, biyonik kollara ihtiyacı var ve biz e, bölüm olarak, fakülte olarak e, Ayşe'nin bu yardım kampanyasını başlattık. Rakam biraz yüksek ama e, imkansız diye bir şey yok. Zaten Ayşe imkansız olanı başarıyor. Ayaklarıyla bütün e, ihtiyaçlarını ayaklarıyla karşılıyor.